Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda size Manyasızade Refik Bey'den bahsedeceğim. Payitaht Abdülhamit dizisinde son günlerde karşımıza çıkan figürlerden bir tanesi. 1853-1909 yıllar arasında yaşamış Osmanlı devlet ve siyaset adamlarından ve aynı zamanda hukukçu, İstanbul Barosu Başkanlığı da yapmış bir kişi. 1881 yılında Sultan Abdülaziz'in öldürülmesinden sorumlu tutulan Mithat Paşa'nın Yıldız'daki mahkeme edilme sürecinde Mithat Paşa'ya avukatlık yapmış olan isimlerdendir. Mithat Paşa'ya avukatlık yaptığı için de Abdülhamit'in kara listeye aldığı kişilerden bir tanesidir. Abdülhamit tarafından Kavala'ya sürgün edilmiş. Daha sonra ise İttihat Terakki marifetiyle tekrar İstanbul'a dönmüştür. Dizide izlediğimiz şekliyle önce sanki devlet yandaşı bir teşkilatın temsilcisiymiş gibi Zülüflü İsmail Paşa'yı kandırmaya çalışmış. Daha sonrasında ise Ahmet Paşa'yı kendi saflarına çekmeyi başarmışlar. Aslında Manyasızade Refik Bey İttihat Terakki temsilcilerindendir ve İttihat Terakki için çalışmaktadır. Ve Abdülhamit'i tahttan indirmeye çalışan bir teşkilatın üyesidir. Bu filmde de gördüğümüz üzere İttihat Terakki temsilcilerinden olan Ahmet Rıza Bey ile sık sık görüşmeler yapmaktadır. Ve saraydaki bir paşayla da sık sık bu görüşmelerini yerine getiriyor. Ve Ahmet Paşa'yı da bu süreç içerisinde kandırmaya çalışıyor. 1908 yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan kişilerden bir tanesidir. 1908-1909 yılları arasında da Adliye Nazırlığı görevini yürütmüştür. 1909 yılında da ölmüştür.